Giresun'dan hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar hepiniz evime, kanalıma, memleketime hoş geldiniz. Size Kayadibi manzarasıyla merhaba demek istiyorum. Evet sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bugün birlikte aşure yapalım. Aşure yapmak istiyorum bugün. Aşure zamanı değil fakat aşure çekti canım. Malzemelerim de evde olduğu kadarıyla sizlerle birlikte aşure yapmak istiyorum bugün. Hadi birlikte aşure yapalım. Evet arkadaşlar, ben şöyle biraz hazırlık yaptım. Akşamdan buğdayımı, nohutumu ve kuru fasulyemi ıslattım. Sabah kalktığımda onları teker teker haşladım. Az önce de böyle birleştirdim onları. Kuru fasulye, nohut ve buğday. Şimdi onları ocağa alacağım. Birlikte biraz daha pişmelerini sağlayacağım. Biraz önce kayısı ve kuru üzümü ıslattım güzelce. Kendi suyunu da koyacağım içine, ıslattığım suyunu güzelce yıkadıktan sonra. Sonra kayısılarımı şöyle küçük küçük doğradım. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Burada da kuru incir var. Bu inciri İstanbul'daki ablam, Serpil ablam kurutmuştu kendine. Böyle çerez gibi yemek için patlıcan incirinden kurutmuş. Ben onları biraz önce burada ıslattım. Sıcak su koydum üzerlerine yumuşasın diye. Aslında koymasam olurdu, direkt tencereye koysam. Bakar mısınız? Taze incir tadı var. Yemyeşil, yeşilliğini hiç kaybetmedi. Öyle güzel ki en son bu incirleri de yine ikiye bölüp içine atacağım. Şuradaki meyvemin birleştireceğim. Bakalım ne durumda. Güzel, epeyce kaynadı. Güzel özleşmeye başladılar. Şimdi bu aşamada şu doğradığım meyveleri de koyacağım içine. Bol meyveli güzel oluyor arkadaşlar. Ben bol meyveli seviyorum. O yüzden meyvesini biraz bol koydum. Evet. Biraz da böyle kaynasın. İncirleri doğradım. Onları biraz daha sonra eklemek istiyorum. Onlar bayağı bir yumuşak. Şimdi portakal kabuğu rendeleyeceğim. Azıcık da portakal kabuğu koyalım içine. Şöyle hemen bir tane de portakal kabuğu rendeledim. Onu da ilave edelim. O da pişsin onlarla birlikte. Kalanı da ilave edeyim.
Bir de karıştıralım şöyle güzelce. Oh. Şimdi güzelce özleşmeye bırakalım. Bir güzel özleşsin tatlımız. Oh, mis gibi oldu arkadaşlar. Bu güzelliğin kokusu inanın evi sardı. O kadar güzel koktu ki. Epeyce olmuş. Şimdi şuraya incirleri tahtama doğramıştım. Onları da katayım içine. Onları en son katmak istedim. Çünkü biraz gün kurusu olduğu için, hani evde kurutma olduğu için çabuk yumuşadı. Onların iyice içinde kaybolmalarını istemediğim için son aşamaya yakın koymak istedim. Şimdi içine bir çimdik tuz denir ya, şöyle bir çay kaşığı tuz katacağım. Ben bazı yerlerde yiyorum aşure. Tuzla şeker oranı birbirine o kadar yakın ki bu yemek tuzlu mu şekerli mi belli olmuyor. Ben o tadı sevmiyorum. Ben aşureyi şekerli seviyorum. Ama bir çimdik de tuz atmak gerekiyor. Burada epeyce bir aşure var. O yüzden ona bir çay kaşığı kadar kattım. Şimdi şekerini de ilave edeceğim. Şöyle ilk etapta ben hep göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Yani ne kadar malzemem varsa o kadar. Hiçbir şeyin ölçüsü yok. Şu an 2 su bardağı şeker kattım. Biraz kaynasın. Bakacağım, böyle çok çok da reçel gibi şekerli değil de biraz orta şekerli olmasını istiyorum. Biraz kaynasın. Şekerine bakalım, tadına nasıl olmuş. Ona göre tekrar şeker ilavesi yapabilirim. Tadına baktım ben aşurenin. Sanki bir bardak daha istiyor şeker. Onu vereceğim şimdi. Bakın, bol meyveli. İçindeki malzemelerimi size şöyle kabaca ben ölçülü yapmıyorum fakat şöyle bir söyleyeceğim size. Burada yarım paket buğdayım var. Bir su bardağı, 1,5 su bardağına yakın kuru fasulyem, 1,5 su bardağına yakın da yine nohutum var. Meyvelerine göz kararı koydum. Dediğim gibi evdeki meyvelerimden koydum ama bol koydum. Ona şöyle 3. bardak şekerimi ilave ettim şimdi. 2 bardak koymuştum. O biraz az göründü gözüme. Tadına da baktım tabii ki, gözümle olmuyor. Epeyce bir kaynadıktan sonra tadına da baktım. Tadı da şekeri azdı.
Bir bardak daha ekledim. Yani toplamda 3 bardak şeker eklemiş oldum. Bir çay kaşığı da tuz koymuştum. Küçük bir çay kaşığı. Tuz belli değil tabii ki içinde ama koymak gerekiyor tatlılara, biliyorsunuz bir parça tuz koymak gerekiyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Biraz daha pişsin. Sonra alalım. Şimdi bu aşamada içine şöyle bir adet de yaprak tarçın atacağım. Kök tarçın. Kabuk tarçın daha doğrusu. Bir 5-10 dakikada böyle kaynasın. Tarçının da tadı çıksın. Altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu kadar aşureyi pişirip komşularla paylaşmak olmazdı değil mi? Paylaşmamak. Evet, ben de yakında bir komşum var. Hemen onunla paylaşmak için böyle kavanoza koydum sıcak sıcak. Götürüp şimdi vereceğim. Afiyetle yesinler. Evet, aşuremiz hazır arkadaşlar. Pişirmiş olduğum aşurem soğudu. İç fındıkla birlikte süsledim. Yenmeye hazır. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tarifimi bana bir like atarsanız, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone değilseniz, abone de olursanız çok mutlu olurum. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.